Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda yirmi üç Haziran tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Bir süredir Orta Doğu'daki gelişmeleri konuşuyoruz. Tansiyonun yükselmesi sebebiyle riskli varlıklarda negatif hareketler izliyoruz. O sebeple BIST yüz, A B D, Avrupa ve kısmen Asya piyasaları haftayı eksi kapattılar. Altın tarafında hızlı fiyatlamalar olduğu için geçtiğimiz hafta yine düşüşler gözlenirken İsrail-İran arasındaki tansiyon artışı ve petrol ihracatının yüzde yirmi yirmi beşe diyebileceğimiz Hürmüz Boğazı'nın kapatılması konusundaki gelişmeler sebebiyle petrol haftayı yüzde üçü aşan yükselişe tamamladı. Geçtiğimiz hafta I J C, A E S, I V Y fonları en çok yükselen fonlar arasında, O N E, D K R ve G O H fonları da en çok kayıp gösteren fonlar arasında yer aldılar. Yükselişte öne çıkan fonlar arasında petrol ve emtia ağırlığı görünürken düşen fonlar arasında hisse senedi fonlarını ağırlıkta görüyoruz. Total performanslara baktığımızda geçen hafta borçlanma araçları fonları en çok kazandıran fon grubu, hisse senedi fonları da en çok kaybettiren fon grubu oldu. Diğer bir sayfamıza geçelim. Yatırım fonlarına para giriş çıkışları diyelim. Yatırım fonlarına geçtiğimiz hafta kırk altı milyar T L para girişi oldu. Toplam büyüklük altı trilyon lirayı aştı. En çok para girişi serbest ve para piyasası fonlarında. Serbest fonların toplam büyüklüğü üç nokta altı trilyon lira. Para piyasası fonları da bir haftalık girişte bir trilyon lirayı yeniden aştı. Faiz kararının ardından para piyasasında artış göze çarpıyor. G T Z Garanti Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu yatırım sayısı en çok artan fon. A F T Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Fonu da yatırım sayısı en çok azalan fon oldu. En çok para girişi olan fonlarda ekranda gördüğünüz gibi döviz ağırlıklı fonları görüyoruz. Para çıkışı olan fonlarda ise para piyasası serbest fonları ağırlıkta görüyoruz. Yatırım danışmanlığı analizleri ile bireysel portföy yönetim birimimiz tarafından yönetilen iki tane fon var. Biri I V F, diğeri de B V bir. İkisi de başarılı performanslarını sürdürüyorlar. I V F İstanbul Portföy Katılım Hisse Fonumuz yılbaşından beri en başarılı katılım hisse fonlarından biri olmayı sürdürüyor. B V bir, B V Portföy birinci hisse senedi fonumuzsa yeni olmasına rağmen yavaş yavaş rakiplerinden pozitif anlamda ayrışıyor. B V bir geçtiğimiz hafta endekse göre yüzde sıfır nokta seksen yedi pozitif ayrıştı. İki fonumuzun da alım satım işlemlerini Halk Yatırım İnternet Şubemizden yapabilirsiniz. Haftalık fon dağılım önerilerine geçelim. Normal fon dağılımlarında korumacı dağılım, katılım fon dağılımlarında yine aynı şekilde korumacı dağılım öne çıktı. Bu haftanın takviminde Powell'ın açıklamaları, A B D büyüme ve A B D çekirdek P C E verileri takip edilecek. Dedikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.